Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ben bir videomda açılmamış pet kutularımı açmıştım. Bugün birkaç tane daha var. Onları da sizinle birlikte açmak. Bu arada arkadaki ses için hemen özür dilerim. Evet, şimdi hemen e, hızlıca başlayalım. Güzel bir yer seçelim. Şöyle. Bir dakika bir dakika. yüz yetmiş bir puanı var milletin arkadaşlar. Ben kaçıncıyım? Kendimi görmek istiyorum. Bir dakika, göremiyorum. Burada yokum ben sıralamada arkadaşlar. Neyse, hemen hızlıca güzel bir yer seçelim. Bir dakika. Burası olabilir. Allah bismillah bismillah. Ee, hadi. Allah. Heh, tamam. Burada bekleyelim. Şöyle hemen açmaya başlayalım yavaşça. Ay, özel dünyaya girdim yanlışlıkla, petlere girecektim. Elmasım da varken açalım dedim. Hemen pet kutularım burada. Oo arkadaşlar, ilk iki bin on dokuz şeylerinden açacağım. Hemen bundan iki bin on dokuz petleri çıkıyormuş. Öyle diyorlar. Gri kedi arkadaşlar. Gri kedi. Gri kedi. Gri kedi, gri kedi, gri kedi, gri kedi, gri kedi, gri kedi. Yine iyi, tamam, güzel çıktı. Çıkmadı ama güzel. Evet, değerli çıkmadı. Gri kedi. Hadi gri kedi, gri kedi. Gri kedi. Gri kedi, gri kedi, gri kedi, gri, gri kedi. Bakımlı köpek iyi bari. Tamam, şimdi bunu açacağız. seksen dört elmasım kaldı. Ee, gri kedi, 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 gri, gri kedi. Oha, yedi çıktı arkadaşlar. Ee, bu, ar- bu arada size bir sürprizim var. Gelin sizle birlikte buradaki e, şeyleri toplayalım. Hemen para kazanalım ki. Şöyle hızlı hızlı birazcık aldık yine. Ee, elmas veren bir şey var mı? Buradan bakalım. Hmm. Hmm. Yok sanırım. O zaman biz devam ki. <clears throat> Hızlıca buradan. Şöyle. Hızlı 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 hızlı. Hadi gri kedi çıksın lütfen. Hadi gri kedi. Gri kedi, gri kedi, gri kedi, gri kedi. Bakımlı köpek çıktı. Daha elli tane var bunun aynısından. Açıyoruz açıyoruz bitmiyor. Her yerim her yerim açmış. <laughs> Onu bilenler varsa yoruma gelsin. Hemen açalım bunu. Gri kedi.
Yeter. Ama bayağı petim oldu. Ha. Sen git kız, senin burada ne işin var? Ee, oha kırk altı tane petim olmuş arkadaşlar. Capibarella. Burada en çok şey sıra dışı var bende. Neyse açma, ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım. Bir kaçalım buradan. Kızıyor bana. Umarım gelmez. Beni görmemesi için şu tarafa kaçacağım. Allah. Evet, kaçıyoruz kızdan arkadaşlar. Kız geldi mi? O da, o da geldi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Aa, iskelet. Arkadaşlar bu iskelet buralarda şey çıkıyordu, hatırlıyor musunuz? Onu bul falan diyordu. Bakın bakın burada. İşte burada. Ha, fotoğraf çekmem lazım. Yok et diyeceğim. İşte paylaş acilen arkadaşlar, çektim bakın. Umarım ne olacak acaba? İskelet burada dedi. Aa, iskelet gitmiş. Hala burada ama. Burada ama şu an burada durmuyor. Arkadaşlar burada bir yerde iskeleti acilen bulmam lazım. İskelet karşılaştık. İskeletle karşılaştık. İskelet gitme lütfen iskelet. Seni bulacağım iskelet. Bulmam lazım iskeleti. İskelet. Arkadaşlar videodayken iskeletle karşılaştık. Ama az önce buldum. Buldum, fotoğrafını da çektim hatta. Niye kabul etmedi? İskelet. Beni deli etme. Az önce buradaydın. Bak gidecek şimdi. Çektik ya seninle az önce fotoğraf arkadaşlar. Kabul etmiyor çektiğim o fotoğrafı.
Aa. Bir dakika, ben böyle çekmek istiyorum. Boş. Belki de benim arkamda bir yerde. Böyle direkt boş bir fotoğraf çekersem ne oluyor? Oha arkadaşlar, iskeletle karşılaştık. Ama az önce çektim, niye kabul etmiyorsun? Şurada duruyordu. Birlikte çektik fotoğraf. Ta tepeye falan mı çıktı? Nerede? Bakmam lazım. Buradan gözükmüyor. Kesin şurada, burada arkadaşlar. İskelet de gitmedi. Beni illa, benim onu illa bulmamı istiyor. Şaşırıyorum şu an acayip derece. İskelet şu an bu dünyada arkadaşlar. Ya oha arkadaş, oha oha. Yukarı çıkacağım bakayım. Of. İskelet. Ne oluyor ya arkadaşlar? İskeleti bulmak çok uzun. Aa, bakın sese bakın arkadaşlar. Yukarılarda demek ki. Bakın oradan geliyor çünkü. Buraya çıktığımda geliyor ses. Bakayım. Az önce çok yakındı bana. O zaman o yüzden geliyor ses. Bak şu an hiç yakın değil ama bu dün. Bakın burada şu an. Acayip yakın bana şu an. Burada gelince bak, buradan ayrılınca gelmiyor ses. Bak şu an burada da değil arkadaşlar. Bayağı uzak bana. <clears throat> Bu arada hastayım, sesim çok kötü çıkıyor. O yüzden özür dilerim. Sanırım iskelet öbür tarafta. Ha bakın yine orada olabilir. Beyaz bir şey vardı orada. Bakın buradan beni bir şey işaret ediyor orayı. Az önce buradaydı. Fotoğrafını da çektim ama.
Arkadaşlar onu bulmak ne oluyor? Onu bulmak acayip zor bir şey ama. Arkadaşlar pes edeceğim acayip. Bir saattir onu arıyoruz. İskelet neredesin adam ol. Gel çık karşıma. Korkuyor benden arkadaşlar. Aman pes ediyorum ama arkadaşlar bunun bir videoda karşıma çıkacağını hiç bilmiyordum. Hmm. İskelet neredesin iskelet? Sen misin? Yok değil. Arkama bakarak kaçacağım. Kaçmıyorum, arıyorum da. Acaba bunlardan birini yakalayınca mı çıkacak? Yakaladım. Yok. İskelet gitmeyeceksin mi artık? Bir saattir buradasın. Fotoğrafını çektim ama ben bakın. Hesaba girelim benim. Yuni pardon. Dur. Yuni hangisiydi? Yeni bu. Heh. Bakın burada. Benim Yuni'm benim. Aha da burada bakın. İn aşağı. İskelet işte. İskelet görmüyor musun? İskelet daha iskelet bul diyor arkadaşlar. Bir saat bunu bulmakla uğraşacağız sanırım. Ama bununla mı uğraşacağım arkadaşlar? Bir kutu açtırmadı bana. Seni az önce buldum. Fotoğrafını da çektim ben. Ee, daha açacağımız kutulardan devam ediyoruz. Hızlıca. Evet açıyoruz. Hoppa. bir, iki, üç. Gri kedi. Arkadaşlar bu iskelet konusu beni bayağı gıcık etti. Çünkü çıkıp çıkıp duruyor. Sanırım gerçekten önemli bir şey bu. Çünkü bu kadar çok, yani bilmiyorum, anlayamadım. Ama video çok uzun oldu. Sırf bundan dolayı arkadaşlar, iskeleti aradığımızdan dolayı. Bu yüzden videoyu bitirmek zorundayım sanırım. Evet, videoyu bitireceğim. Sanırım. Evet, bitireceğim. Neyse. Ee, güzel bir yer bulalım. Burası olmaz.
İşte burası. P K X D yazıyor, o yüzden oraya geçeceğim. Ne de olsa biz P K X D oynuyoruz. Buradan P K X D giriş kapısı var. Evet, herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir ne oluyor arkadaşlar? Sesi kısalım ki gelmesin. Hala var mı o ses burada? Yok. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok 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 seviyorum. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.